19.45 At Yaylası olarak adlandırılan yerdeyiz. Buraya yaklaşık 20 dakikada yürüdük. Araçla gelinebilirmiş aslında. Hiç yürümeye gerek yokmuş ama yolu çok beğenmediğimiz için gelmedik. Yaklaşık 25 dakika yürüdük. Ama gelen araçlar var, onu söyleyeyim. Müthiş bir yer. Karşımızda Sodalı Göl ve Van Gölü manzarası. Sodalı Göl bir lagün oluşumu. Van Gölü'nden koparak oluşmuş. Tam karşıda Van merkez, sağ tarafa doğru Van'ın Gevaş ilçeleri, Artos Dağı görünüyor. Doğu Anadolu Torosların devamı olan İhtiyarşahap Sıra Dağları'nı görmektesiniz. Hayvanlar da burada bayağı çeşitli. Gelengi dediğimiz sincap familyasından canlılar var, çok sevimli. Kaplumbağalar, ötücü kuşlar çok çeşitli. Ötleyenler, kuyruk sallayanlar. Yerlerde bitki çeşidine baktığımızda genellikle geven otları var. Burada yemeğimizi yedik. Şimdi çayımızı içip kitabımızı okuyup istirahate çekileceğiz. Yaklaşık 2-3 civarında uyanıp zirve yürüyüşümüze başlayacağız. 1:50 gecenin körü sizin için uyandık. Tüpte suyumuzu kaynatıyoruz çay için. Bütün Samanyolu ve bütün yıldızlar şu an görünüyor diyebilirim. Harika bir görüntü var. Yürüyüşümüze başlayacağız. Sularımız kaynadıktan sonra termoslarımızı dolduracağız. Ve beyinsiz misiniz sorularınızı şu andan duyuyor gibiyim. 2:10 geçe başladık. Saat 3.30 civarı. Tan yeri ağrıyor. İki tane zorlayıcı yokuş vardı. Kumdan oluştuğu için insanı yoruyor. Ama uyluk ve kalça kaslarınız sağlamsa bir şekilde mola vermeden bile bitiriliyor. Şimdi bir saat daha yürüyeceğiz. Güneş doğarken kahvaltımız için uzun bir mola vereceğiz. Ama çok fazla sırtı yokuş var. 4'e 10 geçiyor saat. Yarısını tamamladık. Yaklaşık 4 kilometre yürüdük. Bir 4 kilometre kaldı. Bu hızla gidersek sabah 8 gibi orada olacağız. Rota gerçekten zorlayıcı ama kolay. Kaybolmanız mümkün değil. Ben rotanın Wikiloc kayıtlarını KML dosyası olarak da linkini videonun altında paylaşacağım. Maps.me app'ini indirip oradan çevrim dışı GPS'inizle, telefonunuzla veya cihazınızla takip edebilirsiniz. Şu an tan ağrıyor. Kalıcı buzullar başladı. Bir kalıcı buzulu geçtik. Bir tanesi karşıda. Sırt öncesinde.
Yaklaşık 1,5 kilometre önce bir su akıntısı vardı buzun erimesinden. Yani yürüyüşünüze başladıktan 1-1,5 saat sonra su akıntılarını buluyorsunuz. Ona göre suyunuzu ayarlayabilirsiniz. Evet, güneşin tam ağarmasını bekleyeceğiz kahvaltı yapmak için. Çünkü buralar şu anda soğuk. Durmak hepten üşütüyor. Hasta olmamak için yürüyüşe devam etmemiz gerekiyor. Saat artık güneş tam olarak doğdu. Bayağı yorulduk. Ter içindeyiz. Artık kahvaltımızı yapıp kıyafetlerimizi değiştireceğiz. Yanınızda mutlaka yedek tişört, çabuk kuruyan ve yedek polar ya da hırka olması gerekiyor. İkisini birlikte değiştirmek gerekiyor artık buralarda. Hafif bir kahvaltı yapacağız bizi çok yormasın diye. Birer kilo su böreği yiyeceğiz. Portakal suyu içeceğiz. Aklıma çadırdan gece çıktığımda karşıma çıkan böğü geldi. Onu hatırlatmak istedim. Eskiden çok efsanelere konu olurdu. Sarı Ömer, et yiyen örümcek vesaire diye. Korkulacak bir canlı değil. Öldürmenize veya yanına yaklaşmanıza gerek yok. Buralar canlıların da yuvası. Geceleri biz çekilince onlar geliyor. Gece yürüyüşlerinde lütfen böğülere, kirpilere, yılanlara, yer yer ayılara dikkat edin. Hiçbirinden zarar gelmez. Yeter ki siz onlara zarar vermeyin. Saat 6:40. En can alıcı noktadayız belki. Felaket bir eğim. Çarşaklı, büyük kayaların olduğu, yer yer kumlar, pomza taşına benzeyen volkanik taşlar var. Ufalanıyor. Tutunmak zor. Kahvaltı sonrası şişlik var. Sıvı kaybı arttı. İnanılmaz susuyor insan. Su da yok buralarda. O yüzden tasarruflu tüketiyoruz. Muhtemelen şu yukarıdaki tepeyi aştığımızda krater çukuru görünecek. Ondan sonra da zirveye çıkmak için tek bir yokuş çıkacak diye düşünüyorum. Zemini isterseniz şöyle göstereyim. Evet, bayağı eğimli. Dikkat edilmesi gereken gevşek taşlardan oluşuyor. Saat 7. En yorucu kısmı bitirdik. Büyük mutluluk verici. Şu anda düz bir sırttan devam edeceğiz. Görüyorsunuz bayağı yüksekteyiz şu anda. Sağ tarafımdan ise sırttan devam edince muhtemelen krater gölü oranın aşağısında olacak. Şu yukarısı zirve ya da onun arkasında bir zirve olması gerekiyor. Devam.
Evet, son buzul vadisini yarıyoruz. İnce bir buz tabakası var. Çığ riski, kayma riski yok. Yine de adımlarımızı dikkatli atıyoruz. Şuradan tırmandığımız soldan zirveyi göreceğiz gibi görünüyor. Evet, devam edelim. Saat 09.45. Zor bir rota denedik. Normal rotayı değiştirdik. 3 tane buzul vadisi geçtik. İnanılmaz yorgun rota. Zirveye müthiş bir performans aldık. Şimdi defterimizi dolduracağız. Zirveyi görüyorsunuz. Aya içtiği suyun pet şişesini alan dangalakları da görüyorum yazık ki. Bir türlü buranın yerini anlamıyorlar. Evet, ben zirve yürüyüşüm boyunca yanımda olan, beni videoya alan, dirayeti asla kırılmayan kadim dostum, çılgın fizikçi Oktay Karakuş'a da teşekkür ediyorum. Ben de onu çekeceğim. Alabilir miyim? Evet.
Evet, müthiş, müthiş bir tırmanış oldu.
Oktay abi, senin sözlerini alalım.
Çok zorlu parkurun akabininde ideal rotamız olan zirveye ulaştık. Şimdi anı defterimizi dolduracağız. Mutluluk verici, yorucu, tatlı, huzurlu bir tırmanış oldu bizler için.
Ters abi. Evet. Oktay Karakuş ve Ersin Demir'in Süphan 4058 metre zirvesi. Muhteşem Sodalı Göl, Van Gölü, Doğu Anadolu Toroslar, Bitlis, Van, Muş arkada manzarası. Çıktık diye her şey bitmiyor. İnişte yine büyük kayalar. İnişte çok daha dikkatli olmak gerekiyor. Rehavete kapılıp hata yapmak pahalıya mal olabilir. Bakalım ne zaman ineceğiz. Zirveden normal iniş rotası bu. Devasa kayalar gevşek duruyor. Çok dikkatli inmek lazım. İndikten sonra sert bir buz var. Buz vadisinin üstünden sonuna kadar gidip sola döneceğiz. Biliyorsunuz bayağı otomadan taş. İnişteyiz. Bu tepede. Burada bir krater var. Karşıda bir tane daha var. İşte zirve onun tepesinde. Ben çıkarken sağdan gideceğimizi söylemiştim. Paylaşacağım. Rota da sağdan gidilmesini söylüyor ama genelde Haziran-Temmuz ayı için rota soldan gidiş. Onu şimdiden söyleyeyim. Bu kratere girdiğimizde soldaki buz vadisinden gidip büyük kayaları
Hadi görüşürüz.